Yumruğu vuralım. Şöyle bir çalıdan başlayabiliriz. Şu an artistik yapıyor kendisi. Maksat iksirler belli olsun. 2 iksir attım. İyi 5 iksirlik kullandı. Şöyle bir cadıyla başlayabiliriz. Güzel, çok güzel. Orayı yok eder. Bayağı bir azaltır canını. Muhteşem. Yıldırım attı. O da güzel. Şu an iksiri azaldı. İksir olarak öndeyim. Şöyle korumalarla arkadan bir atak yapabilirim. Çünkü iksir olarak benden. Goblin kafesini bekleteceğim diğer oyunda eğer iksir olarak öne geçerse. Şöyle komandomu atalım da güçlü madenciyi ya da atıcıyı çeksin. Aslanım benim. Vurun vurun, acımayın. Aferin lan komando sana. Helalim var. Güçlü madenciyi çek. Helal olsun sana. Komando işte bu, komando. Şöyle şok birliğini atalım. Güzel. Kafesi bilerek atmadım. Çünkü alev topu olduğunu biliyordum. Şimdi kafes. Biraz bekleyelim. Buradan güzel bir atak yapabiliriz. Bu zaten sağ tarafa gidecek Goblin kafesi. Ben soldan atak yapacağım. Onun da iksirini harcayacağım. İksirini ikiye böleceğim. Şöyle cadıyla geriden başlayacağım. Çalıyı da sağ tarafa atabilirim. Neyse, biraz bekleyelim. Mega'yı önüne atacağım. Şöyle bir Mega'yı önünden atalım. Ondan sonra şuradan bir çalıyla çıkabiliriz. Maksat iksiri ikiye bölsün. İki tarafı da savunmaya çalışsın. Şöyle komandoma atalım. Çeksin güçlü madenciyi. Maalesef öldürdü onu. Cadımız öldürdü. Ama biz de kuleyi aldık tabii ki. Helalim var komando. Şöyle goblin kafesini şuraya bırakalım. Üzerine şok birliğini atalım. Dondursun onu. Korumaları da şuraya atalım. Havai fişekçiyi alsın. Şu an bekleyelim. Şu an öndeyiz zaten. Cadıyla geriden başlayabiliriz. Cadıyı şuraya atalım. Şimdi o diğer tarafa uçacak. Bakın bakın nasıl izleyi. Bak ben biliyorum ya. Şuraya attım mı? İyi. Şuradan balıkçıyı çekerim. Balık komandomu atarım. Güçlü madenciyi çek. Şöyle şok birliğini at abi. Güzel attı yıldırımı. Ama önemi var mı? Maalesef aldı orayı. Komandomu öldürdü. Sıkıntı yok. Şu an öne geçti gibi. Ama daha oyun bitmedi. Şöyle goblin kafesi.